Merhabalar değerli takipçilerim, arkadaşlarım. Benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere susam, susamın faydalarını anlatacağım. Susam şöyle beyaz susam da olur, siyah susam da olur. İkisinin de faydası çok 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 yüksektir bizim vücudumuz için. Özellikle kemiklerimiz için, eklemler birleşen yerler için o kadar faydalı ki çok yüksek derecede kalsiyum vardır susamın içeriğinde ve bunu her gün kullanmamız lazım. Çok faydalıdır. Susamı ekmek pişirirken, poğaça pişirirken kullanırız çoğu zaman. Ama her gün yemeği pek düşünmeyiz. Bugün sizlere bunun tarifini göstereceğim. Nasıl bir şekilde bunu yiyebiliriz, daha da faydalı yaparak. Bir cam kavanoz alalım. Cam kavanozumuza beyaz susamdan alalım. Yarısı kadar. Evet. Kavanozumuzun hiç fark etmez. Ee, ne kadar miktar yapmak istediyseniz o kadar miktar yapabilirsiniz. Ama kavanozunuzun yarısını susamla dolduruyoruz. Üzerine arkadaşlar muhteşem doğal bal ekliyoruz. Yani kavanozun yarısına susam alıyoruz, yarısına da doğal bal ekliyoruz. Yarı yarıya yapıyoruz. Sonra da ikisini bir güzel karıştırıyoruz. Bunu yaşlan, yaşlanan insanlara o kadar çok faydasını göreceksiniz. Kemikte, dizlerimizde, eklemlerde ağrı hissediyorsanız bunu yapın ve kullanın arkadaşlar. Değerli takipçilerim, tabii ki de bunu çocuklara da yedirmemiz çok iyi gelir. Çocuklar zaten büyüme aşamasında oldukları için onlara sürekli kalsiyum gereklidir. Kemiklerinin çok iyi bir halde olması için, kemiklerin güçlü olması için, eklem birleşen yerlerin güçlü olması için bunu mutlaka kullanınız. Şimdi bal kullanamayacağım, bana bal olmaz diyenler için başka bir kürünü yapacağım. Nasıl kullanabiliriz balsız susamın kendisini, onu da yapacağım. İkinci tarif olarak göstereceğim. Bal kullanmak istemeyenler için şöyle yoğurt alıyoruz. bir, iki, üç yemek kaşığı, üç çorba kaşığı yoğurdumuzu aldık. Aldık. üç yemek kaşık yoğurdumuzu. Üzerine bir tatlı kaşığı susam ekliyoruz. Ben e, özellikle iki tane yapıyorum. Çünkü birini kızıma yedireceğim, birini de kendim yiyeceğim. Birini de siyah susamdan yapacağım. Siz de aynı şekilde veya siyahını veya beyazını yiyebilirsiniz. Bir güzel karıştıracağız. Ve bunu mutlaka bu şekilde tüketiniz her gün. Arkadaşlar, bunu biz her gün bu şekilde yiyebiliriz. Fazlası olmazdır. Ama bunun faydasını çok ama çok göreceğiz. O yüzden her gün sabah kahvaltımızda, tabii ki de su içtikten sonra sabah kahvaltımızda bunu mutlaka yiyelim. Başka şeyler de yiyebiliriz ama bunu mutlaka e, kahvaltı içinde bulunsun böyle bir kür, böyle bir e, çok faydalı e, yiyecek diyelim. Evet, karıştırdık ve bunu güzelce alıp yiyoruz arkadaşlar. Hmm. Tadı da şahane. Hem bunun faydasını çok göreceksiniz. Dediğim gibi balla da yapıp yiyebiliriz. Bunu taze taze yaptık yoğurtla ve bunu bitirip yiyoruz. Ama balla yaptığımız susamı nasıl yiyeceğiz?
Balla yaptığımız susamı her gün sabah kahvaltımızda şöyle bir tatlı kaşığı alıp yiyoruz arkadaşlar. Muhteşem bir hem e, tatlı oranını kapatır. Yani tatlı çok sevenler mesela reçel veya şeker veya tatlı poğaçalar, kurabiyeler yemeyebilirsiniz ama bunu mutlaka bu şekilde yiyiniz. Hmm. Tadı mükemmeldir. Bu kürlerimizin hiçbir yan etkisi yoktur. Herkes yiyebilir. Hamile kadınlar, meme emziren kadınlar, çocuk emziren kadınlar dahil herkes yiyebilir. O yüzden arkadaşlar mutlaka tavsiye ediyorum. Gerçekten sağlığınızı, bağışıklık sisteminizi yükseltirsiniz. Kemikleri güçlendirirsiniz, eklemleri güçlendirirsiniz ve kemiklerde, eklemlerde olan ağrısızdan kurtulursunuz. Şimdi bu balla yaptığımız kürümüzü oda sıcaklığında saklayacağız. Buzdolabına koymamıza hiç gerek yok. Bunu kapağını kapatıp oda sıcaklığında normal rafta, dolapta koyup saklayabiliriz ve her gün yiyebiliriz arkadaşlar. Evet değerli takipçilerim, her gün bir tatlı kaşığı susamı yemeyi ihmal etmeyiniz. Sizlere sağlık diliyorum, mutluluk, huzur diliyorum. Kendinize çok iyi bakınız. Yorumlarınızı bekliyorum bol bol. Yeni videolarımda yine görüşmek üzere. Sağlıkta kalınız.